Markette defalarca yanından geçtiğiniz ama çoğu zaman fark etmediğiniz bir tohum. Chia tohumu. Özellikle 60 yaşın üzerindeyseniz bu küçük siyah tohumlar hayatınıza büyük katkılar sağlayabilir. Çünkü chia, antioksidanlar, lif, bitkisel protein, omega 3 yağ asitleri ve kalpten beyne kadar pek çok sistemi destekleyen mineraller açısından tam bir hazine. Dahası mutfakta inanılmaz derecede çok yönlüdür. Vegan tariflerde yumurta yerine bile kullanılabilir. Fakat birçok insan ya hiç tüketmez ya da yanlış şekilde tüketerek faydalarının çoğunu boşa harcar. Şimdi kendinize şu soruları sorun. Metabolizmanız yavaşladı mı? Kemikleriniz ve eklemleriniz artık eski gücünde değil mi? Cildiniz beklediğinizden daha hızlı mı yaşlanıyor? Kalp hastalıkları ya da yüksek kan şekeri konusunda endişeleriniz var mı? Eğer bu sorulardan herhangi birine evet diyorsanız, günlük chia tohumu tüketmek sağlığınız için basit ama etkili bir adım olabilir. Birinci, yaşlanmayı yavaşlatır. Yaş aldıkça hücrelerimiz serbest radikallerin saldırısına uğrar. Bu durum ciltte kırışıklık, organlarda hasar ve DNA bozulmasına yol açar. Chia tohumları içerdiği klorojenik asit, kafeik asit, kersetin gibi güçlü antioksidanlarla serbest radikalleri etkisiz hale getirir. Böylece hücre hasarını azaltır ve biyolojik yaşlanmayı yavaşlatır. Ayrıca bol miktarda omega 3, ALA ve magnezyum içeriğiyle DNA onarımı, iltihap kontrolü ve hücresel enerji üretimini destekler. İkinci, kilo kontrolüne yardımcı olur. 60 yaş sonrasında kilo vermek kolay değildir. Çünkü metabolizma yavaşlar, tokluk sinyalleri zayıflar. Chia tohumlarındaki çözünür lif suyu emerek midede jel kıvamı alır, sindirimi yavaşlatır ve uzun süre tok hissettirir. Aynı zamanda yüksek kaliteli bitkisel protein içeriğiyle açlık hormonlarını dengeleyerek aşırı yeme isteğini azaltır. Kan şekerini dengelemesi de ani açlık krizlerini önler. Üçüncü, kan şekerini dengeler. Yaş ilerledikçe insülin direnci riski artar. Chia tohumlarının lif yapısı karbonhidratların kana daha yavaş karışmasını sağlar. Böylece yemek sonrası ani şeker yükselmeleri ve insülin patlamaları engellenir. Klinik araştırmalar, chia tüketen tip 2 diyabet hastalarının hem kan şekeri hem de iltihap göstergelerinde belirgin iyileşme yaşadığını ortaya koymuştur. Dördüncü, daha sağlıklı bir cilt.
Cilt sağlığı yalnızca kremlerle değil, içeriden doğru beslenmeyle korunur. Chia tohumu omega 3 yağ asitleriyle cilt bariyerini güçlendirir, nem kaybını azaltır. Çinko içeriğiyle kolajen üretimini artırır ve sivilce oluşumunu önler. Antioksidanları ise güneş ışığı, stres ve çevre kirliliğinin ciltte oluşturduğu serbest radikal hasarına karşı savaşır. 5. Kemik sağlığını güçlendirir. Chia yalnızca kalsiyum değil, fosfor, magnezyum ve çinko açısından da zengindir. Bu mineraller kemik yoğunluğunu artırır, kırık riskini azaltır. Ayrıca omega 3 içeriği kemik yıkımını yavaşlatarak kemik kütlesinin korunmasına destek olur. Özellikle menopoz sonrası kadınlarda düzenli chia tüketimi kemik erimesine karşı doğal bir koruma sağlar. 6. Sindirim sistemine destek olur. Lif bakımından son derece zengin olan chia tohumları bağırsak hareketlerini düzenler, kabızlığı önler. Aynı zamanda bağırsaktaki yararlı bakterilere prebiyotik besin kaynağı sağlayarak mikrobiyotayı güçlendirir. Bu da bağışıklık, iltihap kontrolü ve ruh hali üzerinde olumlu etkiler yaratır. 7. Göz sağlığını korur. Yaşla birlikte gözlerde kuruluk, görme zayıflığı ve makula dejenerasyonu riski artar. Chia tohumları omega 3, ALA, lutein ve zeaksantin içerikleriyle gözleri mavi ışık ve UV hasarına karşı korur. Antioksidanları retinal hücreleri serbest radikallerden arındırır, uzun vadede görme sağlığını destekler. 8. Hormonal dengeyi destekler. Magnezyum, çinko ve omega 3 bakımından zengin olan chia, tiroid, stres ve cinsiyet hormonlarının dengelenmesine yardımcı olur. Bu sayede yorgunluk, uyku sorunları ve ruh hali dalgalanmaları azalır. Metabolizma daha dengeli çalışır. 9. Beyin fonksiyonlarını güçlendirir. Unutkanlık ve zihinsel yavaşlama yaş ilerledikçe sıklaşır. Chia'daki omega 3 yağ asitleri, antioksidanlar, magnezyum ve demir beyin hücrelerini besler, sinir iletimini güçlendirir ve hafızayı korur. Bu sayede zihinsel berraklık ve odaklanma artar. 10. Bağışıklığı güçlendirir. Chia'nın çinko, demir, magnezyum ve omega 3 içeriği bağışıklık sistemini destekler. T hücrelerini aktive eder, iltihaplanmayı azaltır ve vücudu enfeksiyonlara karşı dirençli hale getirir. 11. Kalp sağlığını korur.
Lif, omega 3 ve polifenoller kalbi koruyan üçlüdür. Chia tohumu kötü kolesterolü düşürür, damar esnekliğini artırır ve tansiyonu dengeler. Polifenoller ise damar sertliği riskini azaltır. Düzenli chia tüketimi uzun vadede kalp damar sağlığını güçlendirir. 12. Doğal enerji kaynağı. Ani enerji düşüşleri yerine gün boyu dengeli enerji için chia idealdir. Lif ve protein sindirimi yavaşlatır, glikozu kana kademeli verir. Magnezyum, demir ve B vitaminleri ise hücrelerde enerji üretimini destekler. Bu sayede gün boyunca canlılık sağlar. 13. Kansere karşı koruma. Lif bağırsak sağlığını düzenleyerek kolon kanseri riskini azaltır. Antioksidanlar DNA hasarını önler, omega 3 iltihaplanmayı baskılar. Çeşitli araştırmalar chia'daki alanın meme ve prostat kanseri hücrelerinin büyümesini yavaşlattığını göstermektedir. Chia tohumlarını doğru kullanmak. En iyi faydayı görmek için günlük 1,5 ila 2 yemek kaşığı yeterlidir. Çiğ tüketilebilse de 20-30 dakika suda bekletmek emilimi artırır ve sindirimi kolaylaştırır. Chia'yı yoğurda, salataya, yulafa, smoothie'ye veya çorbalara ekleyebilirsiniz. Önemli olan düzenli tüketmektir. Dikkat edilmesi gerekenler. Chia yüksek lif içerdiğinden fazla tüketimi gaz ve şişkinlik yapabilir. Kademeli başlanmalı ve bol su içilmelidir. Kuru halde çok fazla tüketilirse yemek borusunda şişmeye neden olabilir. Ayrıca kan sulandırıcı ilaç kullananlar doktorlarına danışmalıdır. Sonuç: Chia tohumları küçük ama etkisi çok büyük bir süper besindir. Kalpten beyne, kemiklerden cilde, sindirimden bağışıklığa kadar vücudu destekler. Düzenli ve doğru şekilde tüketildiğinde enerji artışı, daha güçlü bir bağışıklık, daha iyi sindirim ve uzun vadeli hastalıklara karşı koruma sağlar. Unutmayın, önemli olan küçük ama düzenli adımlardır. Günde birkaç kaşık chia tohumu yıllar boyunca sağlığınız için büyük fark yaratabilir. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Thumbs up, kanalımıza abone olarak hem sağlıklı yaşamla ilgili yeni içeriklerden haberdar olabilir hem de bize destek olabilirsiniz. Bip! Siz chia tohumunu daha önce denediniz mi? Hangi tariflerde kullanıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıklı ve enerjik günler dileriz.